Merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir tarifle sizlerleyiz. Bugün hep birlikte kremalı mantar çorbası yapacağız arkadaşlar. Kişi sayımız az olduğu için ben burada yaklaşık yüz yüz elli gram gibi bir mantarı gördüğünüz gibi soydum. Ee, yıkayıp hazırladım arkadaşlar. Bunu öncelikle e, tencereye üstünü geçecek kadar su ilave edip e, haşlayacağız arkadaşlar. Yumuşayıncaya kadar mantarlarımızı haşlayalım. Suyumuzu arkadaşlar e, yarım limon ve bir tatlı kaşığı da sirke ilave edelim ki mantarlarımız kararmasın haşlama aşamasında. Evet arkadaşlar, mantarlarımız haşlandı. Şimdi bunları süzüp güzelce ufak ufak doğrayacağım arkadaşlar. Mantarlarımı küp küp doğradım arkadaşlar. Şimdi bunu tencereme alıyorum. Yaklaşık bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Bir güzel kavuracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mantarlarımı kavurdum. Şimdi unumu ilave ediyorum. Burada bir yemek kaşığı kadar da unum var. Unla birlikte bir güzel kavuralım arkadaşlar. Unumuzun kokusu çıkıncaya kadar. Unumuzu da kavurduk arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir su bardağı da süt sütüm var. Bunu ilave ediyorum arkadaşlar. Bir güzel çırpıyorum. Arkadaşlar malzemeleri siz kişi sayınıza göre dediğim gibi çoğaltabilirsiniz. Üzerine de bir, bir buçuk litreye yakın su ilave edeceğim arkadaşlar. Tencerem ufak olduğu için arkadaşlar bir litre su bana yeterli oldu.
Tuzumuzu ve karabiberimizi de ekliyorum. Kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Daha sonra altını kısıp arkadaşlar on on beş dakika pişmesini bekliyoruz. Şimdiden deneyin, herkese afiyet olsun. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ve çorbamız hazır arkadaşlar.